Değerli avcı dostlar, yaban domuzumuzu takibe başlıyorum. Hemen şu arkamda gördüğüm pozisyondaki yamaçta ikinci kurşunu atmıştım. İlk kurşunu ise hemen şuradaki ağaçların olduğu bölgede atmıştım. Dolayısıyla ağır aksak gittiğini gördüm. Şu an üzerimi değiştirdim ve yavaş yavaş onu takibe başlayacağım. Değerli avcı dostlar, domuzumuz buradan itibaren dereye yuvarlanmış.
Değerli avcı dostlar, bugün bek avımızı yine başarılı bir şekilde tamamladık. Fakat enteresan, farklı bir durum gelişti bek esnasında. Normalde beklediğim yönden değil de sol arka yönümden bir yaban domuzu geldi. Ben aslında aşağıdan beklemekteydim. İlk şaşkınlıktan sonra güzel bir ilk atış yaptım. Vurulduğunu anladım. Zaten yukarıya doğru gidemedi. Hemen aşağıya yönünü çevirdi. O arada aksadığını fark ettim. Bir açıklıkta biraz da uzak olmasına rağmen ikinci atışımı da yaptım. Bizim avcıların arasında bir ifade vardır. Kurşun yemiş domuz gibi derler. Yani kurşunu alan domuz çok süratlenir. Bu domuzun da ilk hali öyleydi. Dolayısıyla takibe başladım. İlk patikada hemen zaten kanını buldum. Fazla da gidememiş. Önündeki engin dereyi geçemeyip burada kalmış. Bek avımızı burada güzel, yakışıklı bir erkek azılıyla ilk bölümünü tamamlıyoruz. İlk bölümünü tamamlıyoruz diyorum çünkü ümitlendiğim bir başka nokta var. Orası da buraya takriben 1,5 kilometre kadar bir mesafede. Oraya oldukça geç vakitlerde sürü ya da tek domuzlar gelebiliyor. Şimdi o yöne doğru henüz bir saatlik daha zamanım var. Hareket ediyorum. Rast gelsin. İlhan Hoca Doğa'da da av devam ediyor. Değerli avcı dostlar, yeni gideceğim, bek yapacağım yer sabah bulunduğum yere takriben 1,5 kilometre kadar bir mesafede. Dolayısıyla araca geldim. Araçla şimdi o noktaya ulaşıyorum.
Genç bir erkek geldi. Fakat yaralı. Gidip bakacağız.
Genç bir erkek domuz gelmişti. Bir el ateş ettim. Orada kaldı. Fakat yaralıydı. Şimdi gidip mortaliteyi sağlayacak ikinci bir atışı yapmak durumunda kaldım. Takriben bir yarım saat daha bekleyeceğiz. Av devam ediyor. Saygıdeğer avcı dostlar, bek avımı tamamladım. İki tane genç azılı bugünkü bek avımda bana nasip oldu. Tabii şüphesiz daha önceden yapmış olduğum tespitler neticesinde bu başarılı avı yapma imkanına sahip olduk. Özellikle bu avda yer değiştirmem ve geç saatlerde gelebilecek olduğunu tahmin ettiğim, daha önceden planladığım ikinci domuzu vurmam, avın içerisindeki bu plan değişikliği, hareketlilik ve sonunda da bunda muvaffak olmam önemli, kayda değer hususlardan bir tanesiydi.
Bir diğer husus da değerli avcı dostlar, genellikle paylaştığım videolara gelen yorumlardan kaynaklanıyor. 20 kalibrenin domuz avlarında etkisiz olduğunu düşünen bazı dostlarımız var. Şüphesiz 20 kalibre ile 12 kalibre arasında güç farkı elbette var. Bu bilinen bir gerçek. Fakat 20 kalibrenin domuz avlarında yetersiz olduğunu ifade etmek yanlış olacaktır. Bunu şöyle açıklayabilirim. Benim sizlerle paylaştığım kendi avlarımda bazı av hayvanlarının yaralı gitmesi izleyicilerimde bu düşünceye sebebiyet verdi. Fakat değerli avcı dostlar, bugün mesela birinci yaban domuzunda da benzer bir durum olmuştu. Bir avın gitmemesini istiyorsanız iki önemli faktör var. Bir, iyi noktadan vuracaksınız. İki, fişeğiniz iyi olacak. Bu çerçevede değerli avcı dostlar, vuruş noktasına ve iyi bir fişek kalitesine, yeterli enerji üreten bir fişek kalitesine ulaştığınızda avınızın yaralı gitme ihtimali zaten söz konusu olmayacaktır. Benim bazı sizlerle paylaştığım filmlerdeki yaralı giden domuzlardaki durum da şudur. Domuzun açısının benim atış açıma göre ölümcül mortaliteyi sağlayacak bir noktadan olmamasından kaynaklanmaktadır. Esasen ben bunu bildiğim halde tetiğe dokunmuşumdur. Çünkü daha sonra vurulan yaban domuzunun gidemeyeceğini ve belli bir mesafede benim onu bulacağımı bildiğim için o pozisyonu da heba etmemek, bir erkek azılıyı kaybetmemek açısından çok müsait olmasa bile yan ya da arka pozisyonlardan, çapraz pozisyonlardan atma fırsatı buldum. Sabahki vurduğum ilk azılı da yine buna benzer bir pozisyonla gerçekleşti. Orada vurduğum, o pozisyonda vurduğum, o açıda vurduğum yaban domuzunun orada kalmasını beklemek zaten doğru bir yaklaşım olmazdı. Dolayısıyla ben onun ileride kalacağını, bir şekilde bir dere içinde yuvarlanıp öleceğini tahmin etmekteyim. Dolayısıyla yaban domuzlarının farklı açılarda, farklı vuruş noktalarından kaynaklanan yaralı vaziyette gitmelerinin sebebi 20 kalibre meselesi değildir. 20 kalibre ile şu ana kadar çok sayıda domuz vurdum. Bazıları tetiğe dokunduğum anda yuvarlandılar. Bunların bazılarını sizlerle paylaşma fırsatı buldum. Bazılarını kameraya yansımadığı için sizlerle paylaşamadım. Sonuç olarak şöyle toparlayabilirim.
Yeterli enerjiyi sağlayan, mantarlaşma yapabilecek kalitedeki kurşunlar, fişekler ve iyi noktadan vuruşlar yaban domuzunun elde edilmesi için yeterli olacaktır. Dolayısıyla 12 ile vurulan ve üzerinde birçok kurşun olduğu halde hala yaralı giden domuzları da hem kendimde hem de başka arkadaşlarımda yaşayan bir avcı olarak meselenin iyi bir vuruş noktasında ve fişekten kaynaklandığını ifade ederim. Evet, bu vesileyle değerli avcı dostlar, bir başka İlhan Hoca Doğada programında tekrar birlikte olmak üzere. Hepinize rast gelsin. Hepinize iyi avlar temenni ediyorum.